Kriptoloji nedir? Blok zincir teknolojisi nedir? Bunun yanı sıra blok zincirin kayıt sistemi ve güvenlik konuları.
Orta bırakıp hem de mahremiyeti sağlamak amacıyla kriptoloji kullanılıyor. Zaten dünyayı değiştirecek konuların başında bu geliyor. Her şeyimiz kaydediliyor. Buradaki aracıların görevini ortadan biz kaldırıyoruz. Yani blok zinciri bunu sağlıyor.
Çünkü
Mahremiyeti zedeleyen bir şey. Yeni dönemde Web iki ile beraber özellikle Google'un, Facebook gibi böyle datalarımızı sömüren kurumlar tarafından bu mahremiyet tamamıyla ihlal edilmiş durumda.
hmm.
Buralar önemli. Her yerde yazmıyor. Bloğu kim buluyorsa aynı altın bulur gibi bir varlığa sahip oluyor. Yani çünkü Bitcoin bir üreticisi, yükümlüsü yok. T L'nin, doların veya euronun bir yükümlüsü var. Onu çıkartan devlet. Ama Bitcoin öyle bir yükümlüsü yok. Bitcoin'de de yirmi bir milyon adette sınırlı, zaten şu an on dokuz buçuk milyon adetler falan bulundu. Çok az bir şey kaldı. Oylamalar, karar vermeler var ama
Demokrasinin tanımı bile değişecek belki bununla birlikte.
ve gerçek demokrasiye yaklaşacağız muhtemelen. Günde otuz kırk kere oy vereceğiz. Bunlar hepsi blok zincirle olabilecek.
Kripto para nedir ve ne tür kripto paralar var?
Üf. yirmi beş bin tane kripto paranın herhalde yirmi üç bin tanesi iki üç sene sonra olmayacak. Lütfen şaşırmayın. Bunun anlamı iki üç sene sonra iki bine düşecek değil. Ama yapı olarak, felsefe olarak, toplumu değiştirme etkisi gücü olarak Bitcoin'in yeri çok farklı. Matematiğin evrensel doğruları ve kriptolojinin kırılamayan şifreleme gücü üzerine üretilen dijital varlıklardır.
Onu, onu açalım.
Devletler de para çıkartacak. Orası çok tehlikeli bir mecra.
Kaybedersen, unutursan neyse yani.
Yani uzayda bir yere gidiyor. N F T dijital varlığın kimliğidir. Bankalara, finansal kurumlara teminat olarak yatırıp karşına kredi olarak alacağımız günler çok yakın. Kripto paralar buna çok güzel bir imkan sağlıyor. Hı hı. O zaman ne yapacağız? Sağdan soldan duyduğumuz tiyolarla değil. Açacağız o kripto paranın ilgili olduğu proje internet sitesine bakacağız. Bu proje bir sorunu çözüyor mu?